Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Borsamızı değerlendireceğiz. Ardından Tüpraş hissesine bakacağız. Tüpraş hissesinde size birkaç tüyo vereceğim. Sonrasında ABD borsası ve gümüşü değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle dünkü yorumlarda en çok Tüpraş hissesi sorulduğu için Tüpraş'ı yorumlayacağımızı belirteyim. Bugün de en çok yazılan yorum hangisi olursa yarın ona bakacağız. Borsamızla ilgili dünkü düşüşü faiz indirimi öncesi gelebilecek yükseliş öncesi son dökme hareketleridir şeklinde yorumluyorum demiştim. Bugün de güne negatif başlayıp alıcı bularaktan pozitife döndü. Belki biraz daha salladıktan sonra kendini daha yukarılara açacaktır diye bekliyorum. Şimdi gelelim Tüpraş hissesine ve son durumuna, incelemesine. Şimdi Tüpraş'la ilgili şöyle bir durum var. Şirketin büyümesinden, karlılığından, grafiğinden daha önemli olan bir şey. Çok fazla küçük yatırımcının elinde bence birikmiş. Çünkü çok fazla bana soruluyor özelden de ki yorumlarda da daha önceden en çok sorulan hisselerden biri. Tabii ki küçük yatırımcının elinde çok birikmiş diye hiçbir zaman yürümeyecek demek değil. Ama şöyle bir şeye ihtiyaç duyabilir. Şimdi şu aşağıda gördüğünüz barlar, kırmızı olanlar düşen, yeşiller artan. Küçük yatırımcı ne zaman satar? Düşen büyük barlarda değil mi? Panik yapar çünkü. Bakın en son ne zaman büyük bir düşen bar var? Bakın burada. Şurada görüyor musunuz? Hemen o tarihe gidelim. Bakın burada olmuş ve tam ondan sonra Tüpraş'ta gelen yükselişe bakın %55. Ben diyorum ki şu anda bu kadar biriktiğine göre öyle bir hareketten sonra diyelim borsamızla ilgili negatif bir olay oldu. İşte bir sıkıntılı bir olay oldu. Ülkemizde sıkça olabiliyor. Bunu fazla hassas ve manipüle edici bir hale sokarlarsa orası dip hareketi olup yükseliş başlayacak şeklinde yorumlanabilir diye düşünüyorum. Çünkü küçük yatırımcının elinde çok birikmiş. Böyle tatlı tatlı zevkli bir şekilde yükselmesini beklemem böyle durumlarda. Ama onun dışında teknik olarak bakarsak şu an tam bir talep bölgesinde. Mesela böyle yükseliyor gibi yapıp sert bir düşüş olduğunda ekleme yapmak isteyenler ekleme, bu hisseyi takip eden ve beğenenler varsa da alım yapma yönünü düşünebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim bu hissede bir yatırımım yok. Ama bu hissenin takipçileri açısından bu şekilde bir tavsiye verebilirim. Yarın içinde yorumlardan çok yazdığınız hisseyi inceleyeceğim. ABD borsası dün mükemmel kapattı. Bugün şu anda biraz negatif açtı ama bir anlamı yok. Çok güçlü bir yükseliş gelmişti. Takip edelim. Bugünkü kapanıştan sonra stop seviyemizi belirleyelim. Şimdilik bir sıkıntı yok. Gümüşteki düşüş bir tık artık manipülatifin de ötesine geldi. Bir günlük artı kapanış lazım demiştim. Henüz o olmadı. Bugün artı kapatırsa bence gümüş çok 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 cazip bir noktada şu anda. Ama bir günlük artı kapanışı görmek de gerekiyor. Umarım keyifli ve kazançlı günler geçirmeye devam ederiz. Herkese iyi akşamlar.